Merhaba arkadaşlar. İstek üzerine birkaç kodlama yapalım. Bu istek geldi ki devamını duruma göre bakarız. Evet, birinci olarak iklimlerin, Türkiye'de görülen iklimlerin en fazla ve en az yağış aldığı mevsimlere bakalım. Şimdi burada Türkiye'de tabii farklı sınıflandırmalar var. Biz 4 iklime göre bunu değerlendirmeye başlayalım. Şimdi burada kodlamamız ıska. Ne anlama geliyor ıska? Ilıman karasal, I harfi, S sert karasal, K Karadeniz, A ise Akdeniz iklimini ifade ediyor. Bunların en fazla yağış aldığı mevsimleri dikkate aldığımızda ilkten başlıyoruz. Yani ilkten derken ilkbahardan başlıyoruz. Daha sonra sırasıyla, yani ilkbahar, ilkbahardan sonra yaz mevsimini yaşıyoruz. Yaz ki sonbahar, sonbahardan sonra kış geliyor. Yani ılıman karasal iklim en fazla yağışı ilkbaharda alırken sert karasal iklim yazın, Karadeniz iklimi sonbahar ve Akdeniz iklimi kış dönemlerinde en fazla yağışı alıyor. Peki en az yağış aldığı mevsimler neler bu dört iklimin? Burada ilkini atlıyoruz. Diğerlerinin tam tersini düşünüyoruz. İşte ılıman karasal kısmını atladık. Çünkü en sondakini yine oraya yazacağız. Sert karasal iklimde yazsa en az yağış kış. Sonbaharsa en az ilkbahar Karadeniz iklimi. Ki Akdeniz iklimi kışsa yaz. Sona yazdığımızı başa da yazıyoruz ve bu şekilde en az yağış aldığı mevsimleri dikkate alıyoruz. Birinci kodlamamız buydu. Evet arkadaşlar, ikinci kodlamamız ülkemizde etkili olan önemli basınçlar ya da basınç merkezleri. Şimdi bunları iki başlık altında inceliyoruz. Bir alçak basınç, iki yüksek basınç. Alçak kelimesi içerisinde iki tane A harfi var. O yüzden biz de bu basınçlarda kelime içerisinde iki A harfi olanları alalım. Öncelikle Basra, bunun yanında İzlanda olmak üzere içerisinde iki A harfi olanları aldık. Kelime içerisinde tek A harfi olanlar ise Asor ve Sibirya ise burada yüksek basınç merkezlerini oluşturmakta. Yani 2A'yı kullanıyoruz. İçinde 2A harfi varsa onları alçak basınç kısmında değerlendiriyoruz. Bunun yanında özellikle kayıp sakal kodlamasını herkes duymuştur. Ülkemizde etkili olan yerel rüzgarları biz kayıp sakal şeklinde kodluyoruz. Kayıp sakal kodlamasında sessiz harfleri kullanıyoruz. Özellikle bu bizim için önemli ve yön dikkate alıyoruz. Örneğin K ile başlarsak kuzeybatıdan esen rüzgarımız karayel. Y ile devam edersek kuzeyden esen rüzgarımız yıldız. Kuzey doğudan esen rüzgarımız Poyraz. Kayıp kısmını bu şekilde dikkate aldık ve saat yönünde bu kodlamayı uyguluyoruz. Bunun yanında S güneydoğu kısmında dikkate aldığımız Samyeli, diğer adıyla Keşişleme ki ismini Keşiş Dağı Uludağ'dan alıyor.
Bunun yanında K güney sektörlü kıble ya da güneyden esen rüzgarımız kıble. Bunun yanında güneybatıdan esen rüzgarımız ise lodos. Burada da sakal kodlamasında S, K ve L harflerini kullandık. Dediğimiz gibi saat yönünde dönerek bu kodlamayı dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde 3 tane kodlama verdik. İnşallah bunlara da devam ederiz.